Senedir buradayım.
Nerelisiniz?
Erzincanlı.
Trabzon.
yirmi bir yıldır Viyana'da.
Gelişim iyi miydi öyle? Özellikle yaptılar. Böyle gidiyordu, buradan geldi. Ne ve ne? Değerli izleyicilerimiz, Seçil'le Biz Bize köşemize hoş geldiniz. Bu hafta sizlere Stadtpark'tan sesleniyoruz. Bu hafta Seçil'le Biz Bize köşemizin sponsoru Aryendi ve King Phone. Üç sorumuza doğru cevap verdiklerinde Aryendi ve King Phone'dan Guthaben kartı ve ekran koruma kazanacaklar. Bakalım kimler cevaplamış, hep birlikte izliyoruz. Merhabalar, tanıyabilir miyiz?
Ben, ben Nargül Çınar.
Nerelisiniz?
Erzincanlı.
Kaç yıldır Viyana'da yaşıyorsunuz?
Vallahi kırk beş yıldır.
İsmim Ummahan. Samsunluyum, Samsun'un evliyim. Kendim Artvinliyim.
Ne güzel.
Rize Ardaşenliyim. otuz altı senelik evliyim. Dört tane çocuğum var.
Ben Samsun Çarşamba'dan Hasan Tümçakır.
Benim ismim Bünyamin Taştekin.
Nerelisiniz?
Yozgatlıyım.
Kaç yıldır Viyana'da yaşıyorsunuz?
yirmi bir yıldır Viyana'dayım.
Valla ben işte otuz senedir buradayım. Avusturya'dayım. Torununu gezdiriyorum. Bak gördün torunumu.
Ne güzel. Nerelisiniz?
Kırşehir.
Adım Sefa, on sekiz yaşındayım. Hataylıyım. Doğduğumdan beri Viyana'dayım.
Ha, burada büyüdün.
Aynen.
Çok güzel. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Yasin, on altı yaşındayım. Yozgatlıyım, burada doğdum.
Sen de burada doğdun. Siz?
Adım Emre, yirmi bir yaşındayım, Yozgatlıyım ben.
İlk sorum gelsin. Bu sene Türkiye'de hangi futbol takımı şampıyon olmuştur? Başakşehir, Trabzonspor, Beşiktaş.
Oo, Başakşehir ya.
Beşiktaş. Beşiktaş.
İstemiyorum Başakşehir'i ya. Ya ben Galatasaraylıyım ya. Engellediler be. Güzel de biraz röportaj yapalım.
<laughs> Yapalım.
Vallahi engellediler be.
Bildiniz değil mi soruyu? Başakşehir mi?
Bildim, bildim, bildim. Başakşehir, evet, evet.
Ay hiç son zamanda da hiç maçlara bakmadım, hiç takip de etmedim. Ne? Başakşehir.
Arkadan kopyalıyoruz vardı.
<laughs> Başakşehir.
Ee, Türkiye'de hangi futbol takımı şampiyon olmuştur? Aha da Yağmur. Ee, söylüyorum Başakşehir, e, Trabzon, Beşiktaş.
Be Sa e, Başakşehir. Evet, ikinci Trabzon şu an ama ne olacağı belli değil daha, Beşiktaş bakalım.
Başakşehir diyorsunuz.
Evet.
Medipol Bak, Başakşehir.
Herkes biliyor ya. <laughs> Evet, doğru cevabımız Başakşehir.
E, televizyonları izliyoruz sonuçta, Türk'üz ve Türk televizyonları.
Evet, bir de yakın zamanda olduğu için.
Evet işte geçen hafta cumartesi mi pazar günü oldu, evet.
Evet, ben
Başakşehir.
Başakşehir.
bir daha alalım hep.
Baykuş.
Başakşehir.
Başakşehir.
Baykuş.
Baykuş.
İkinci sorum. <laughs> Evet, tamam tamam hadi. İkinci sorum. Hangisi yüzme stili değildir? Kurbağalama, kelebekleme, sincaplama.
Sincaplamadır bence.
Yüzme stili değildir değil mi?
Yes.
Sincaplama. Sincaplama diyorum ben.
Aa.
Balıklama da var.
Son kararım.
Sincaplama, ben de sincaplama diyorum.
Sincap yüzemiyor ki. Yüzebiliyor mu?
Mantık oradan mı gitti? <laughs> Sincap yüzemediği için mi sincaplama değildir?
Bence yani.
Bence onunla alakası yok ya.
Kurbağa suda, balık suda. Başka ne var?
Balıklama.
Ne var?
Kelebek peki?
Kelebek ne o zaman? Ben. Evet.
Sen?
Sincap diyorum.
Ama şimdi hepimiz şimdi bir soru <laughs> bir, bir tanesini
Son kararım, düşündüm, taşındım.
Ben sincap diyorum.
seçsek yine kabul oluyor mu?
Sincap.
Arkadaş diyor ki sincap yüzemiyormuş o yüzden. Kelebek yüzüyor mu?
Yo ben hayır, kelebeğin böyle kanatları taktik falan olabilir belki.
Kelebek uçuyor.
Ben
Yüzme stili değildir.
yüzme stili değildi.
Kurbağalama, sincaplama, kelebekleme.
Kelebek diyorum, son kararım.
Sen?
Sincap.
Aslında balıklama da değil. Bunlar atlama stili hepsi.
Aynen o da var aslında.
Şimdi <laughs> balıklama falan hepsi atlama stili sonuçta.
Şimdi balıklama atlama stili, evet.
Evet.
Yüzme stili hangisi?
Hiçbiri.
Ben kurbağada kalacağım. Ben kararımı geçtim. İçimden kalbimden geçen kurbağa bu sefer.
Susma hakkını kullanıyorum.
Ben sincap, ben sincap diyorum. Sincap.
Kurbağa mı diyorsun?
Kurbağa diyorum.
Kelebek diyeyim hadi.
Sincap.
Hadi lan söyleyeyim.
Ha bir tane.
Kelebek hadi, kelebek anlaşacak.
Kelebek mi sincap mı?
Kelebek.
Ama
Kelebek hadi.
Kelebek tamam, kelebek olsun.
kelebeğin kanatları var.
Sincap sincap sen sincap yaptın.
Sincap.
Abla bir az gözü
Ha, sincap, sincap.
Tamam sincap abla. <laughs> Sincap.
Sincap.
Son kararım.
Son karar.
Evet, doğru cevabımız sincap. <laughs>
Abla iki saattir sincap diyorum niye?
Sincaplama yüzme şeyinde yok. Kurbağalama böyle sırt üstü yüzersin.
Değil mi?
Ee, başka?
Kelebekleme nasıl oluyor?
Valla kelebeklemeyi ben bilmiyorum pek ya.
Kelebek yüzüşü.
Ya pek bilmiyorum. Kelebekle herhalde şöyle atlıyor musun? Ne yapıyorsun bilmiyorum.
Değil mi?
Sincaplama değildir. Bildim.
Bildiniz.
Hı.
<laughs> Doğru cevap.
İkinci soru, ikinci soruyu sor.
Evet.
Sincaplama değildir.
Değildir. Emin misiniz?
Eminim.
Kurbağalama var mı?
Var, var.
Nasıl oluyor biliyor musunuz onu?
Kurbağalama böyle nasıl söyleyeyim <laughs> işte var yani, onu ben görmüştüm ama şey yok, o sincap hiç duymadım. Ha?
Kelebekleme?
Kelebekleme var mı? Kelebek onu da pek
Kelebek yüzüşü.
kelebek e, o sincap nasıl oluyor? O sincap. Şimdi ben kele şey var ama o dediğin kurbağa var.
Ne vallahi onda şimdi ikisinin arasında kaldım, hangisi? Sen bilmiyor musun? <laughs> Bana He.
Komşuya soruyoruz. Çaktırmadan, tanımadan.
Bilmiyor, sen de bilmiyorsun. Vallahi kelebek yüzmesi, kelebek nasıl? Hangisi Zübeyde? Vallahi şimdi kaldım iki şeyin arasında. He, bir tane karar vermem, kaybedersem ya. Ha.
Bence hadi şu kadarcık kopya vereyim.
Ha.
İlk söylediğiniz doğru olabilir.
Ha dedim ya, sin, neydi? Sincap o şey.
Sincaplama mı?
He, sincaplama. <laughs> Demiştim ama ben niye şey?
<laughs> Doğru cevabımız sincaplama olacaktı.
Ha, o da mı? Doğru. Ha bak.
Kele, kele, kelebek şeyde yoktur.
Yani böyle yüzeriz ya, kurbağalama, yüz yüzme, kelebekleme ve sincaplama.
Kurbağalama var.
Hangisi yoktur sizce?
Sincap, sincaplama yoktur.
Son kararınız mı?
Evet. <laughs>
Sincaplama tabii ki değildir.
Emin misiniz?
Eminim.
Kurbağalama ve kelebekleme var mı diyorsunuz?
Kurbağalama ve kelebekleme vardır. Ama sincaplama yoktur.
Nasıl oluyor biliyor musunuz?
<laughs>
Bazıları belki sincaplama yapıyordur.
Sincapı o zaman sincap şeklinde nasıl oluyor bilmiyorum ama o bazıları yapsınlar ama öyle bir şey yok. Duymadım da görmedim de.
Doğru cevap. Ve son sorum. Dünyanın en uzun dilli hayvanı hangisidir? Bu kalemun, kurbağa, zürafa.
Zürafa.
Son kararınız mı?
Zürafanın boynu uzun ya.
Ha.
Belki dili de uzun olabilir.
Diye düşünüyorsunuz.
Ben öyle düşünüyorum. Zürafa diyorum ya herhalde, bilmiyorum ya. Yok o değil. Zürafa değil. Neydi bir daha diyelim?
Bu kalemun, kurbağa, zürafa.
Bu kalemin, bu kalemin diyelim ya. Bu kalem, bu kalemin diyelim ya.
Son kararınız mı?
Anlamadım.
Son kararınız mı?
Son kararım bu kalemin ha.
Evet, doğru cevabımız bu kalemun.
Evet.
Üç sorumuza doğru cevap verdiniz.
Evet.
Aryendi ve Kinfon'dan Kutab'ın kartı ve ekran koruyucu kazandınız. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Gönderelim biz.
Herkese selam. Bütün Kırşehir değil, herkese selam.
Dünyaya.
Kalemon. Bu kalemon.
Bu kalemun, kurbağa, zürafa.
Yok, bu kalemon. Biliyorum, eminim.
Emin misiniz?
Onu biliyorum. Gerçekten.
Tamam. Son kararınız bu kalemun.
He bu kal. He bu kalemon. Onu biliyorum.
Evet, doğru cevabımız bu kalemun. Tebrik ederiz.
Gerçekten bildim. He, vallahi onu biliyorum.
<laughs> Üç sorumuza doğru cevap verdiniz ve Kutab'ın kartı ve ekran koruyucu kazandınız.
Ekran koruyucusu. O, teşekkür ederim, sağ ol.
Ben rica ederim. Nereye diyelim?
Ay, nereye diyelim? Erzincan'a selamlar.
Erzincan'a, Erzincan'a, Türkiye'ye kocaman sevgiler, selamlar.
Erzincan. Vallahi.
Bence zürafa. Mukelemun mu? Onu hiç düşünmedim, bilmiyorum.
Dünyanın en uzun bağı bu kalemun.
Kurbağa içine büküyor. Kurbağa da olabilir ama zürafa.
Zürafa.
Bence zürafa.
Neden zürafa dediniz?
E, o kadar boya, o kadar boyna, o kadar büyük de dil olması gerekiyor.
Diye düşünüyoruz değil mi?
Düşündüm. Ama, ama, ama
Ama, ama, <laughs> ama bu kalemun.
hangisi? Mukelemun, beni siz aldattınız, şaşırttınız. <laughs> Mukelemun olması lazımdı.
Bu kalemunun dili e, vücudundan iki kat kadar uzuyor.
O kadar büyük müymüş?
Hatta ben bu montaj yapılırken ekrana getireceğim.
Tamam.
Uzama dilini.
Tamam. Bilemedik. Sağlık olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Olsun. Çok memnun olduk. Buradan selam gönderelim.
Sağlık olsun.
Kime gönderelim?
Kime gönderelim?
Nereliydiniz?
Ben Yozgatlıyım.
Yozgat'a diyelim mi?
Anne babama ve e, oradaki bütün sevdiklerime selamlar olsun. Zaten bayramda kısmet olursa köydeyim. Babam ve annemin yanındayım. E, ayın otuz birinde görüşmek üzere. Bu arada bütün sevdiklerime de Viyana'da ve Türkiye'dekilere selamlar olsun.
Kocaman sevgiler.
İlki neydi?
Bu kalemun.
Kalemun. O şey değil mi?
Zürafa işte ya. Gırtlaktan geliyor böyle kocaman.
Zürafa hangisi şu?
Değil mi?
Uzun uzun.
Bence de. Bence de zürafa ya.
Kulağını falan karıştırıyorlar.
Zürafa. Yo bence bu kalemun.
Yok ya yok. Bence o ilk dediğin yabancı <laughs> ya yabancı şey var ya cümle o abla bence.
Bu kalemun. <laughs> Bu kalemun. Çünkü kalemun
Hangi yabancı cümle?
Yabancı cümle dedi.
Türkçe.
Bu kelime mi ne dedi ya ben o şey değil mi?
Bu kalemun.
Bu kalemun.
Renk değiştiriyor.
Aydekse Aydekse'nin bir şeyi.
Aynen aynen.
Yok yok sen boş ver onu.
Tar ya
Renk değiştiriyor.
Sen devam et. Devam. Ne ne? Ne dedin? Zürafa.
Zürafa.
Güzel Farbe wechselt.
Zürafa deyin siz bana güvenin.
Aydekse'nin Türkçesi ne?
Ich weiß nicht.
Yok zürafa değil.
Zürafa.
Yok zürafa değil.
Bu kalemun. Bu kalemun.
Ben o bu kalemon diyorum.
Bu kalemun. Sen de bizi dinle bu kalemun de.
Bence sen de onu de.
Ben zürafa diyorum ama bunlar bu kalemun diyorum.
Yok. Aynen öyle de.
Bu kalemun.
Bu kalemun.
Kurbağa olacağını sanmıyorum çünkü.
Bu kalemun. Bu kalemun.
Zürafa bence.
Evet. Doğru cevabımız bu kalemun.
Bu kalemun.
Bak gördün mü?
Gördün mü?
<laughs> Hadi torpilli geçti gibi. <laughs>
Evet, kazandınız Guthaben kartı. Aryen ve King Fon şubesine gidebilirsiniz. Prater Straße elli üç numara. Gidip oradan
Tamam.
Okey.
isteyebilirsiniz. Türkiye'ye gidiyor musunuz bu arada?
Yani bu sene değil ya.
Türkiye bu sene zor.
Zor değil mi?
Ben onuncu Viyana'ya selam göndereyim ya.
Tamam.
Tüm onuncu Viyana'ya selam olsun.
<laughs> Buraya selamlar. Ve son sorum, son sorum, son sorum. <laughs> Yağmur yağıyor bu arada.
Yavru da yağsın mübarek.
Dünyanın en uzun dilli hayvanı hangisidir? Bu kalemun, zürafa, kurbağa.
Ne, ne gibi?
Dünyanın en uzun dilli hayvanı.
En uzun dilli hayvanı.
Kalemun, zürafa, kurbağa.
Zürafa.
Zürafa bu kadar değil, uzun dili yoktur ya. Bu gur, kurbağa, sül, sül, zürafa, zürafa,
Bu kalemun, kurbağa mı, zürafa mı?
kula, kula,
Kalemun. Evet, doğru cevabımız bu kalemun. Üç sorumuza doğru cevap verdiniz. Teşekkür ederiz. Buradan ne yapalım? El <laughs> Ve kaçıyoruz yağmurdan.
Hadi kaçalım.
<laughs> Hadi. Değerli izleyicilerimiz, röportaj yaparken yağmura yakalandık. Şimdi bir herkes bir koruma altına geçti. Buradan tekrar el sallıyoruz. Kocaman dünyaya el sallıyoruz değil mi?
dünyaya,
Dünya
Hepimiz kardeşiz diyoruz.
dünyaya hep bütün insanlığa,
hepsi. Evet, hepimiz kardeşiz.
Bütün insanlığa.
insanlara.
İnsanlar hepsi eşit, hepsi kardeş.
Evet.
Seçil'le Avrupa'nın renginin sonuna geldik değerli izleyicilerimiz. Hayatınızdan rengi eksik etmeyin diyoruz ve hoşçakalın.